Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ödül alan tüm abilerimi, ablalarımı, dostlarımı, kardeşlerimi de tebrik ediyorum. Nice nice ödüllere diyorum. Çocuk gelinlere hayır diyoruz. Ve ben bu ödülümü başta benim kızım Eysan Benesem olmak üzere bütün kız çocuklar için kaldırıyorum. Ben her ödülümü çocuklar için kaldırdım. Çünkü 290 milyon hep o çocuklar için, sevenlerimiz için buradan 290 milyon kişiye de teşekkürlerimi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler.
Bizi yalnız şarkısız bırakmıyorsun sevgili Fatih, değil mi?
Geceler diyelim o zaman.
Lütfen.
Sizlere armağan olsun.
Alkışlar Fatih Bulut için.
Eşlik etmek, tempo tutmak serbest.
Umut ışıklarım bir bir söndüler, dost bildiğim kalleşler yoldan döndüler. Her topluma girdim, onlar gittiler. Ezdi tükenmedik bilmez yordu geceler. Her topluma girdim ama onlar gittiler. Ezdi tükenmedik bildi zalim geceler.
Hazır mıyız?
Uykular haram oldu, gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Elle.
Uykular haram oldu, gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim.